Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörleri mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Diyarbakır. Diyarbakır'da Bağlar semtindeyiz ve Çamlıca Züccaciye ve Pazarlamaya konuk olduk. Yanımızda Pazarlama Müdürü Sayın Mesut Birgün Bey var. Bakalım bizlere sektörle alakalı olarak ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Mesut Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyiz, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz Mesut Bey. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Şimdi siz gelmişsiniz.
Burada yıllardır züccaciye sektöründe hizmet veriyorsunuz. Bölgenin bir markası, tanınan ve sevilen bir firmasısınız. Her şeyden önce ürün yelpazenizden, hizmetlerinizden bahsedeceğiz. Ama ilk olarak sizleri tanımak isteriz. Mesut Bingöl kimdir? Firma ne zaman kuruldu?
Firmamız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ahmet Bingöl tarafından kuruldu ve biz üç kardeş olarak beraber devam ettik. İşte elhamdülillah bugünlere kadar gelebildik.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana hizmet veriyorsunuz. Sektörde uzun yıllar var olmak gerçekten zor bir iş. Ee, bakıyoruz bugün birçok firmanın bir yıl dayanamayıp kepek kapattığını, işletme değiştirdiğini görebiliyoruz. Bu başarıyı öncelikle nasıl sağladınız?
Öncelikle bu başarı yani kendi piyasa ağımızı oluşturarak, çalıştığımız firmalarla sağlam bir şekilde çalışarak, elhamdülillah yani e, inancımız gereği hiç kimseyi üzmemekle, yani hiç kimsenin hakkını yememekle bugünlere geldik.
Güven sağladık diyoruz.
Hiç, hiç, hiçbir şekilde her, haram mal, malımıza eklemedik. Helal bir kazançla bugünlere gelebildik elhamdülillah.
İnşallah diyoruz bundan sonra da aynı şekilde devam edir. Peki Çamlıca Züccaciye kimdir? E, nerelere çalışır? Ürün yelpazesinde neler var? Biraz firmamızdan bahsedebilir miyiz?
Çamlıca Züccaciye ailesi olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri bu işe girmişiz. Yani e, daha önce Güral Porselen'e başlayıp sonra Artcraft Cam, kendisi zaten Güral Porselen'e aittir. Artcraft Cam'la devam ettik. Sonradan isim değişikliğiyle Güral Cam. Şu an Love olarak devam ediyoruz. Ee, ürün ürünlerimize daha farklı ürünler katmaya çalıştık. Genelde sektörümüz cam ve porselen üzeri oluyor. Bunlardan abi S N T, ondan sonra her evin Solmazlar Cam, Güral Porselen Otel serisi, Güral Porselen, Gönül Porselen, böyle firmamız birkaç e, bayilikler adında gidiyor. Bayiliklerle beraber devam ediyor.
Devam ediyor. Peki ürün yelpazemizde neler var? Yani tam anlamıyla ürünlerimiz nelerdir?
Ürünlerimiz mutfak eşyalarıdır. Mutfak eşyalarından işte porselenlerdir, otel serileridir, cam grubudur. Bunlardır yani. Genelde e, kendi tezgahımıza bunlar uyduğu için farklı bir ürün katmaya gerek duymadık.
Peki hangi kurumlarla çalışıyoruz veya nerelere çalışıyoruz?
Genelde Diyarbakır merkez ve ilçeler olmak üzere yakın illerde istisna, yani bazı ürün iller de var, onlarla çalışıyoruz. Ama fazla yoğun değil yani. Diyarbakır içinde de iyi bir ağımız var. Genelde bütün yani sokaklarda, caddelerde, büyük merkezlerde herkesle çalışıyoruz yani.
Hemen hemen herkesle çalışıyoruz.
Hemen herkesle çalışıyoruz. Bütün ürünlerimiz bütün tezgahlara E, bütün tezgahlara yani e, giriyor yani hiçbir sıkıntı yoktur.
Perakende işi yapmıyoruz.
Perakende işi bin dokuz yüz doksan dokuzdan ta iki bin on iki yılının sonuna, on ikinin sonuna kadar yapabildik. Ondan sonra toptanda daha iyi geliştiğimiz için toptan üzeri yoğunlaştık.
Toptan üzerinde de çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
Peki sektörün en eskilerinden birisiniz. En azından bir marka haline gelmiş bir firmadayız. Ve sizlere sormamız en doğrusudur. Sektörümüzün sıkıntıları, zorlukları, problemleri nelerdir?
Şimdi ister istemez sıkıntılar oluyor. Genellikle bu e, ihracat olan mallar, ita-, ithalattan gelen mallardan sıkıntı çıkıyor. Onlardır. Onlar da çok şükür buradan yani e, burada onu kapatabilen ürünler vardır. Kaliteden dolayı olsun, hizmetten dolayı olsun. Yani bir Gürallar var, Paşabahçe var. İster istemez bunun önünü kesiyor. Zaten bunlar, bu bahsettiğimiz markalar dünya markalarıdır. Böyle sıkıntılar da oluyor yani.
O sıkıntıları da çözüm ortaklarımızla beraber atlatıyoruz diyelim.
Evet, sıkıntı da değil yani. Bunlar tatlı sıkıntılardır. Atlatıyoruz.
Peki Çamlıca Züccaciye'nin hedefleri, projeleri nelerdir? İleriye yönelik planlarımız, projelerimiz nelerdir Mesut Bey?
Tabii ki öncelikle halkımıza daha iyi bir hizmet verebilmektir. Ee, inşallah biz onlardan memnunuz. Onlar da bizden memnun olurlar. Daha iyi bir hizmet verebilmek için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah olur da yani.
Bizler diyoruz uygun fiyat anlayışıyla ve müşteri kalitesi ve müşteri memnuniyetine uygun bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz değil mi burada her şeyden?
Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize bizim aracılığımızla neler aktarmak istersiniz?
<laughs> İzleyicilerimize öncelikle yani bölgemiz olmak üzere bize destek veren bütün mağazalara, bütün iş ortaklarımıza teşekkür ediyoruz. Ve çalıştığımız büyük firmalara. Hepsine teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz.
Ve biz burada hizmet için varız diyoruz.
Ve biz hizmet için varız.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz sizlerimiz.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bir markadan, Çamlıca Züccaciye ve Pazarlama'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.